Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugün yılbaşına video çekeceğiz. Arkadaşlar küçük, orta, büyük şeklinde oyun oynayacağız arkadaşlar. Ben önce tek başıma oynayacağım. Eymen hakem olacak. Bazen görmüşsünüz yani görmemişsinizdir. Bilmiyorum tam videolarında gördünüz mü görmediniz mi. Sonra arkadaşlar Eymen oynayacak, ben hakem olacağım. Başlayalım videomuza arkadaşlar. Attım.
Gözün kapalı.
Arkadaşlar şunu seçeyim hadi. Neymiş bu? Büyük geldi. Kapattım gözümü, hadi bir şey geldi. Arkadaşlar bir de önümüze gelen şeyi yemezsek cezası da var bunların. İnşallah ceza yemeyiz.
Aç gözünü.
Oo kola. Diklerek dökeceğim değil mi hepsini?
Dikle.
Açabilirsek bir de. Nasıl bağlamışlar ben bu marketin. Çok ıslak ama ya, niye böyle? Niye ıslak? Açılmıyor ha kola. Öbür kolayı ver bari. <laughs> Kameraya yapıldı yalnız, versene. Arkadaşlar pardon ya, kamerayı yamulttuk. Açılmıyor arkadaşlar. Kolayı kilitlemişler. <laughs> Kola açılmıyor oğlum. Adam hazine koymuş. <laughs> Yeni kola ver. <laughs> Açılmıyor abi, açılmıyor. Adam hazine koymuş. Vallahi hazine koymuş. Açtın mı? Açtın mı?
Evet.
Tamam ver bakayım, bana nasıl açtın? Adam hazine koymuş. Vallahi hazine koymuş içine.
<laughs>
Patladı oğlum. Tamam kapat lan.
Ahmet, Ahmet.
Patlamadı, ver ver. Patlamadı canım.
Dikle Ahmet, dikle.
Heh, tamam güzel.
Sen güçsüzsün.
Patlamaz ya. Ne alakası var? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Tek nefeste mi içmek zorundayım?
Evet.
Tek nefes.
Üç, iki, bir.
Çok zor.
Ceza var içmezsen.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha söyleyeceğim. Hepsini içemezsen bir ceza var, yoksa yarısını, yarısını içip mesela dinlendim diyelim, öyle bir ceza var.
Hepsini içemezsin.
Bana mı?
Hepsini içemezsen bir tek nefeste. Hadi.
Tek nefeste bunu içemem ki ben ya.
<laughs> Tek nefes.
Hiç alışkın değilim.
Hadi.
Ne içiyorum? üç, iki.
Üç, iki, bir. <laughs>
Hmm. Gözümden yaş geldi ya.
Evet. Devam.
Gözümden yaş geldi ya.
Tatlı.
Arkadaşlar o kadar zor ki sakın denemeyin bunu. Bir litre, bunu zor içiyorum yani, bir litre hayatta içemem zaten.
<laughs>
Attım. Ne bu? Küçük geldi. Arkadaşlar bir de kola buz gibi, dişlerim de sızlattı. <laughs>
Ah.
Bu ne oğlum?
Küçük çizgi. <laughs>
Ah ya. Çizi güzel. <laughs> Atıyorum.
Devam edelim.
Kolaydı. Attım. Bunu seçeyim. Büyük geldi arkadaşlar. Büyük bir şey gelecek. Allah bilir ne gelecek. <laughs> İnşallah tahmin ettiğim şey gelmez. Arkadaşlar biliyorsunuz iki yüz abone çekilişim var. Hala iki yüz abone olamadım. on altı bin dolar altın veriyorum burada. Aa geliyor. Bir şeyler sesler geldi ama. Hadi güzel bir şey gelsin bari. Cips mi bir şey varsa onu koy. <laughs> Bir de biber koyuyormuş arkadaşlar var ya, ay yandık. İçimden bir şey biber koyacakmış gibi geliyor.
Bu kadar uzun sürede yani bir bibere koyamadım Ahmet, Allah aşkına biber koymadım tabii ki.
Bari cips koy ya. Cips daha güzel. İki,
Kanka zaten cipsi açtım, şimdi koyuyorum.
iki keyif yapak şurada. <laughs>
Aç gözünü.
Ha, çok güzel. Çok güzel. Ben biliyordum. Ben tahmin ettim öyle bir şey yapacağını. Yerim ya bence. Ben biber alışkın birisiyim arkadaşlar. Bence yerim. Abi adam tabağı doldurmuş ya. Nasıl yiyecekse bu.
<laughs>
Kaşık var ya, var kaşık da yiyeyim ya.
Bana ne?
Niye ceza bu mu yani bana?
Ne?
Bu bana ceza mı şimdi?
Ha.
Kaşıkla yememek.
Evet.
O bence saçma bir ceza biliyorsun değil mi?
<laughs> Bana ne, keyfime göre.
Dur sıra sende, ben sana göstereceğim ama.
<laughs> Arkadaşlar biber koyduğumda linç. <laughs>
Ha. Aha. Arkadaşlar Eymen de arkadan şey yapıyor. Neydi, alıştırma yapıyor önce arkadan. Sen görüyor, alıştırmanı yap sen. Oğlum, su içmek var mı bundan sonra?
Hayır.
İçek ya.
Hayır. Burada suyumuz yok bizim. Al musluk suyu iç.
Olur valla olur.
<laughs> İyi tamam.
Serbest mi?
He. Musluk suyu içmek serbest. İçme suyu içemez. <laughs>
Tamam.
Yedim mi bakayım hepsini?
Hmm, yok. Ne yapıyorsun Eymen? Allah'tan biber seviyorum arkadaşlar yoksa.
Ahmet yandı var ya, şu an gözleri kızardı çocuğun.
Hmm.
<laughs> Bir de bir daha büyük gelsin de ben yine acı biber koyayım. İç su iç su. <laughs>
Hmm. Abi bitti.
Tabağı göster.
Daha gelmiyor vallahi bitti.
Ağzına dikkat yapar. Bana ne?
Ah yapıştı geç gelmiyor.
Allah. <laughs>
Bardak yok mu abi?
Yok, ağzını koy.
Bari bardak koysaydın.
<laughs> <laughs>
Yandım arkadaşlar.
Çek çocuğum çek.
Ağzım yandı ya.
Çek çocuğum.
Arkadaşlar bu elden sonra hemen geliyor.
Hayır.
Evet.
Bütün her şeyi deneyeceğiz bana mı?
Orta geldi.
Tamam. Gözünü kapat lan.
Kapalı zaten ha, bir hile yapmıyorum ben. Ben hilebazı birisi değilim. Ağzım yandı şu an arkadaşlar. Hala yanıyorum. E o ne biberiydi? Pul biber falan mı ya? Bayağı yandım.
Pul biber.
Koydun mu?
Koydum, aç kardeşim.
Ya abi kekik mi ya? Kekik mi bu ya? Kekik koymuş.
Kekik.
Ne kekik o kadar acı değil ya bence.
Ne görürsün. Sen su içmek yok mu kekikle biliyorsun değil mi?
Bakayım bir tadına olsa. Acı değil bu. Bence değil yani.
Bu videodan sonra zehirlenirse geçmiş olsun yazın. <laughs>
Vallahi arkadaşlar ölecekmişim gibi his var şimdi. <laughs> Göstereyim bakın kekik yiyorum.
Ahmet.
Yalan olmasın şimdi de. Bakın kekik yiyorum. Bu kekik şu an. Hastanelik olmayak da. <laughs>
Abarttım da çok değil mi? <laughs>
Bu ne ya, şey gibi, saman gibi. Vallahi saman gibi bir şey yok.
Evet biliyorum. Çünkü kekik değil. <laughs>
Ne bu? Ne bu?
Kekik değil bu ya, şey zencefil.
Hmm. Tamam güzel, faydalı yani.
Faydalı bir şey. Zencefil bu. Dedeme sordum da zencefil.
Güzel.
Orada zencefil acı biber ve ben de çikolata yiyorum. <laughs>
Hayır arkadaşlar arkadaşlar kaçamak yapıyor hemen. Kuru kuruya gitmiyor. Bari bir kola mola bir şey var ya.
Hayır, para ne? Konsepti bu zaten. İnşallah bana hep a küçük gelir de.
Hı hı. Hı hı. Bitti. Tamam ya. Koyuyorum arkadaşlar buraya bir. Heh. Geldim.
Son bir kere daha, ondan sonra geleyim.
Aha.
Hı.
Hadi yapalım.
Güzel.
Attım. Bir dakika gözüm kaşındı lan. Bu ne? Küçük geldi.
Güzel. Küçüktü zaten, çok bir şey olmasını beklemiyorsunuz.
Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor?
Abi cips bir şey koy ya.
Aç gözünü.
Soğan diye bir şey anlar. Biz soğan anlaşmamıştık. Soğan yok. Soğan anlaşmadık. Bu adam hile bastı.
Tamam tamam. Ben dolaptan almıştım. Ana bu soğan değil ki.
Ne ya?
Ne?
Mor soğan işte. Biz soğan diye bir şey anlaşmadık arkadaşlar.
Gözünü
Ama acil bir şey versen sevinirim, ağzım yanıyor şu an.
Ye.
Acı güzel şey.
Ben tek lokma da atamıyorum ya.
Atamıyorum, yavaş yavaş yemek istiyorum.
E, arkadaşlar oyuncu değişikliği yapıyoruz.
Arkadaşlar sıra Eymen'de.
Ben sıçtım büyük bir ihtimal. Bip yaptık bunda.
Başla. Yo.
Sakin ol.
Başla.
Sakin ol şampiyon.
Başla.
Dur ya. Ahmet benim.
Başla başla başla.
<laughs>
Ne geldi?
Ne oluyor? Küçük.
Küçük. Sen kapat gözünü. <laughs> Al ye. Ye bakayım, ye ye. <laughs>
Lan, lan bu ne? Bu küçük mü?
Yok büyük. <laughs>
Ha bu ne? Zaten mi?
Çek hadi.
Hı.
Çek. Ne geldi?
Küçük yine küçük.
Ya senin şansını. Gözünü kapat. Arkadaşlar sakın ya size alacağım geldik.
Allah Allah.
Arkadaşlar koy. Koydum, al.
Zencefil mi?
Bana yemezsen ceza var biliyorsun.
Nasıl bir şey lan bu?
Şey gibi, saman gibi biliyor musun samanları? Onun gibi bir tadı var ya, çok tuhaf bir tadı var. <laughs> Yandı arkadaşlarım.
Bak lan bu nane lan.
Nane mi kekik? Bilmiyorum, bir şey de ben de bilmiyorum.
Nane nane. Tadı naneye benziyor.
Ben bilmiyorum tadını da tam.
Ben bunu yerim lan, güzel bir şey bu.
Ben tam anlamadım tadını, bilmiyorum çünkü.
Nane nane. Kokusundan anlarsın. Yok abi ben bunu yemeyeceğim.
Yemeyeceğim mi?
Yok yemeyeceğim.
Emin misin? Son karar mı?
Yok yok.
Bizim kabımız nerede?
Yani, nerede attım çöpe at.
Arkadaşlar dayım geldi az önce buraya. O çöpe atmış büyük ihtimalle. Bakıyorum şu an yeni kap ne yapabiliriz diye. Aa, bu, aha buldum. <laughs>
Ay, az doldur da hepsini doldurma.
Bana ben.
Hayır az az.
Aa, bu ne olmuş kap?
Tamam yeter yeter yeter. Ben sana o kadar yapmadım.
Geç abi yerine. Sen yerine geç.
Ya abi ya abi.
Ha geç abi azıcık bak minnacık şey. Kafayı kapatmak yok.
Bana ne?
Kafayı. Aç abi kapını.
Hayır.
Tamam yüzünü göster.
Biliyorum.
Yüzünü götür. Yüzünü getir. Abi ne kapak.
Hayır.
Vallahi dökerim.
Gidelim.
Sırtına döktüm arkadaşlar. Ben Eymen dondu. <laughs>
Aa, ama şuna.
Donma. Ver. Arkadaşlar hemen hemen cezasını da çekti.
Tadı güzelmiş ha. Niye dedim?
Kağıt çek. <laughs> Ne geldi?
Orta.
Orta. Hmm, az pişmiş çok pişmiş. <laughs>
Ahmet yapma ya.
Ne verelim ya?
Ben bakmıyorum, çıkmayacağım da.
Tükür abi. Ah ye.
Ne?
Önde. <laughs>
Ama orta bu kadar değil. İki tane falan büyük.
Bir şey olmaz yesen ben göreceğim bir dahakine sana. Ben şu an, şu an teras geçtim sana az önce yemediğin için. <laughs> Ama biraz da göstereceğim.
Anladım.
Hadi yap. Hadi yap diyorum, şey yap.
Büyük çekmeyeyim inşallah. Şimdi acı biber koyar kesin.
Orta da olsa küçük de olsa fark etmez ki. <laughs> Bence büyük o. İçinden şey büyük diyor.
Büyük.
Ne?
Sakın ya Ahmet ya Allah.
Ben kapat abi. Bana ne, gözünü kapat. Belki onu koymayacağım. Belki onu koymayacağım. Nereden biliyorsun ki? Ha? Nereden biliyorsun yani?
Allah çarpsın ki onu koydun.
Nereden biliyorsun nereden? Göz, gözlüyorum oğlum.
Kanka gözlemiyorum. Ee, pul biber sesi geldi.
Ne yapayım, alacaksın. Kardeşim vallahi kusura bakma.
Hmm.
Büyük dedim büyük dedik.
Acı mı?
Bilemem, bakacaksın tadına. Sen acıyı seven birisin, olmaz ben hani. Yemeyeceğim yoksa. <laughs> Yemeyeceğim ya yoksa.
Bilmiyorum.
Ne? Aa.
Yok abi. Hayır ben çok acı.
Arkadaşlar bir ceza daha geliyor.
Ya!
Kapı nerede? Ha burada.
Koyduğu kapın yerini unutuyor ya.
Vallahi arkadaşlar kafam kaldı ya. Eymen bir daha mı ıslanmak istiyorsun yoksa? Adam ağlamaya başladı. Eymen ağlama Eymen. <laughs> Eymen adam etti. <laughs>
Yo altıma gelmedi ki, bacaklarıma geldi salak.
Olsa yukarıdan şey olmuyor mu yani? Anlamadım.
Al lan şunu.
Aa yemiyor değil mi? Doğru. Çek hadi.
Aynı koyduğun şeyden bir daha koyamazsın. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Koy, ay koyacağım çek.
Büyük.
Ah selamünaleyküm.
Hadi bakayım.
Ah. Al. O yapıştı geldi lan. <laughs> İstesem yapamam.
Ay büyük. Bu ne?
Kola neye benziyor?
<laughs> Açamıyorum aslan.
Ya bu kolada sıkıntı var ya. Açılmıyor vallahi açılmıyor kola.
<laughs> Biz nasıl az önce açtık?
Ne bileyim abi.
Açsana be.
Açılmıyor abi, açılmıyor vallahi açılmıyor.
Ama başka bir şey vereceğim.
Hayır getir getir.
Başka bir şey vereceğim valla.
Hayır bir deneyeceğim.
Kollar çok güzel sıkıştırmış da açılmıyor ya.
Ah, aç.
Açtın mı? Aa vallahi onda bir sıkıntı var ya.
Babasının bir açırsın.
Bir şey olmaz, bana tek sefer tek, tek seferde diyeceksin ha, biliyorsun değil mi? Yine yapamazsın, ceza var.
Lan oğlum bak sen buradan tek seferledin.
Tamam öyle olsun.
Burada eklemedin.
Tamam.
Yürü git.
Tamam öyle olsun. Ama ben sana soru sordum bilmiyorum. Üç tane hakkım var. Üç seferde içmem lazım. Tamam mı? Öyle olsun. İşte Eymen üç hakkım var.
<laughs>
Patlama patlamaz aç.
Patlarsa senden bilirim.
Patlamaz aç. Hızlı açarsan patlamaz. Yavaş açarsan patlar. Tamam mis. Eymen üç hakkım var. Üç hakkımı bitiremezsen suyu dökeceğim kafana. <laughs>
Kolayı hiç sevmem. Hayatımda bir kere bile kola içmedim.
Bana ne?
Yani şu an ceza yemeye razıyım yani ben bu kolayı içmem. İnsanlar şu an diyor ki kola içilmez mi diyor.
Evet öyle diyorlar. Ama kolay içilmez mi yani haklı olarak? <laughs>
Arkadaşlar ben hayatımda hiç ben hayatımda hiç kola içmedim. Ama şuranın ışığını yaksana. Ben hayatımda hiç kola içmedim.
Tabii ki.
O yüzden yani ben bunu içemeyeceğim herhalde.
Buranın işi de buydu.
Yani.
İçemezsen ceza var. Şu arkayı da açalım daha iyi olur. Arkadaşlar akşam oldu, işte de yakalım. İlk hakkın doldu.
Bana büyük mü gelmişti?
Aha. Büyük geldi sana. İkinci hakka giriyorsun hemen.
Hayır hayır öyle bir şey.
Bana ne abi?
Bir saniye.
Bana ne abi? Bana ne?
Arkadaşlar hile yok mu? Buradan sor bak arkadaşlar dört tane beş tane soru sordu.
Yok abi bana ne?
Ben bir şey soracağım bir şey soracağım.
Oo. Ya abi abartsaydın ya. Bir git ya abart.
Tamam bana üç hak ver bundan sonra.
Üç hak, üç hak. Tamam üç hakkım var şu an. Başladı üç hakkım. Bir. Doldu. İkinciye geliyoruz. <laughs> Niye gidiyorsun oğlum? İkinciye giriyorsun yani. Eymen şu an krize girdi. İkinci de doldu. Aa son hak. Kesin bitiremeyecek.
Yetti.
Kesin bitiremeyecek. Eymen şu an ceza yemeye razı oldu galiba. Bitiremeyecekmiş gibi bir var. Eymen tutuyorsun değil mi kolayı orada? He. Aa doldu üç hakkı. Kapat kapat. Kapağını kapat.
Dişim yandı.
Yaktım seni şimdi. Son.
Ya bir saniye ya bir saniye bekle.
Ne ya?
Bekle şunu koyacağım elime gelmez.
Koy abi böyle. Ha kapatsana. <laughs> Abi benim kapşondan ne istiyorsun? Doğru attım suyu hadi.
Aaaa, benim
Hakkın doldu hadi. Hadi videoyu burada bitirelim beraber gel.
Evet.
Bir.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala, bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu videoda like atarsanız çok sevinirim. O kadar emek verdik sizin için. Bu video için daha doğrusu sizin için demeyeyim. Bu video için çok emek verdik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar bir bonusumuz daha var. Eğer bir dahaki videomuzda baskın videosu çekeceğiz. Çık abi.
Evet inşallah. Silahlarımız da burada. Hadi artık bitirelim videoyu.
Evet.